Düz koş. Arkadan. Arkadan. Bir şey gözükmüyor. Düz koş.
Evet, açıl.
Açıl.
Güzelce açıl. Evet. Evet. İleri geri biraz daha.
Sağ başı çek.
Evet. Baştan başlıyoruz.
Sol. Geri. Sol. Sağ geri. Sol geri. İçe. Dışa. Dışarı. İki bacağı değiştir, öne doğru esne. Sağa doğru yapın. Sol. Geri. Şimdi sol bacağınızı L şeklinde yapın, öne doğru esneyin. Esne. Sağda aynısını yapın.
Eşim şey stepini altına eşit. Gel. Evet. Evet, şimdi biraz daha geriye çık. Geriye çık. Geri düş geriye. Evet, şimdi gardımızı alacak. Evet, şimdi başlıyoruz. Evet.
Herkes gardını alsın. Şimdi öne doğru steps yapacağız.
Evet, şimdi ileri hizana.
Şimdi kendi yerinizde step yapın.
Evet, ileri hizana.
Ve aşağı.
İç. Ni. San. Yon. Go. İç. Ni. San. San. Yon. Gokya. Evet, güzel. Şimdi biraz daha açıl. Derin nefes al. Evet, açma germe hemen yapıyoruz olduğumuz yerde. Açabildiğin kadar sıkı bacak. Evet, otur. Güzel. Öne esne. Güzel.
5 yaşında başladım. Şu anda 10 yaşındayım. 4. sınıfa gidiyorum. Karateye başladığımdan beri kendimi daha dinç hissediyorum.
İkinci sınıfta başladım. 3 yıl oldu başlayalı. Bayağı güzel yani. Ben de kendimi böyle güzel dinç hissediyorum.
Bir ay falan filan da başladım. Üçüncü sınıfa gidiyorum. Başladığımdan beri kendimi de çok mutlu hissediyorum.
4-5 yıldır başladım. 11 yaşındayım. Karateye başladığımda hayatım değişti. Çok mutluyum. Kendimi daha çok güçlü hissediyorum. Bence herkes karateye başlamalı. Karate çok güzel. Yani hayatıma girdikten beri çok mutluyum. Hayatıma çok büyük katkılar sağladı.
İmkanlarımız doğrultusunda iyi şeyler yapmak istiyoruz. İşte çocuklarımız yani bir takım kötü alışkanlıklardan uzak dursun diye, yani güzel hedefleri olsun çabasındayım. Maçlara gidiyoruz. Tabii bazen bazı şeyler kısıtlı olabiliyor ama işte bazı büyüklerimiz sağ olsun destek çıkıyorlar. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yani bu şekilde iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz. En azından örnek davranışlar sergiliyorlar. Çocuklarımdan, velilerimden çok razıyım. Hepsi çok efendi, saygılı çocuklarım. Okulda da başarılılar. Talep de dediğim gibi fazla. Yani ben artık kota koymuşum, öyle diyeyim size. Tek olduğum için. Ama yine bazı zamanlar tabii kıramıyorum. Gruplara ayırdım bu süreçte de. İşte büyük grubum var. Ortaokul, minik, işte yeni kayıtlar var. Böyle dediğim gibi çocukları kaynaştırma yapıyorum. Çoğunlukla yeni gelen öğrencilerle birlikte. Zaman zaman zaten onların ayrı antrenmanları oluyor.
Bu şekilde çalışmalarımızı yürütüyoruz.